Geçen seneden beri bir tane kasa götürmedim.
Sen nerede çalışıyorsun?
Bu şeyi kuyruğun yanından yap. Kuyruğunu yemiyorsun zaten.
Yok, usta bu kadar olur. Çivi gibi geliyor ya vallahi.
Asıl bu herhalde. Tut şunu. Al.
Esas.
Al şunu.
Koy şuraya.
Ama yoruldum ben. Sen oyna. Sonra oynayacağız.
Vallahi tahmin 2500-3000 arası var. Kaç kasa? 150 kasa çıktı gitti.
Sezon nasıl geçiyor abi?
Sezonda ilk ya bunlar. Daha yeni. Biraz geç kalındı yani.
Yok.
Osman dedi hadi dedi hava esek limana gidelim. Bu hava tat vermez dedi.